Modelimiz Revell'in 1:48 ölçeğindeki Tornado GR.4. Heyecanla açmayı bekliyorum. Haydi bakalım. Hep beraber açalım. Şu küçük arkadaşımızı kaldıralım. Apollo Efendi'yi. Evet. Güzelliğimiz bu. Birçok üstad sanırım bu modeli yapmıştır. Benim de hayalimdi. Bayağı bir bekleyişten sonra sonunda kavuştum. Şöyle bir kontrol edelim nasıl gözüküyor ekranda. Evet. Sanırım gayet iyi. Biraz daha şöyle bir kameramızı ayarlayabiliriz. Sanırım böyle daha iyi. Evet, kutu geldiğinde bayağı büyük bir kutu olduğunu gördüm. Yani biz maketçileri kutunun dizaynı, tasarımı da çok heyecanlandırır. Kutunun büyüklüğü de aynı şekilde. Ben kutuyu gördüğümde gerçekten heyecanlandım. Güzel bir tasarımı var. İnternetten bakınca web sitesinde bu kadar büyük olduğu anlaşılmıyor. Şöyle bir dışını kontrol ettim. Kaç parça olduğuna bakmak istedim de 280 parçaymış. Evet, 280 parça. 36 santim uzunluğunda, 28 santim genişliğinde. Kanat açıklığı sanırım 28 santim. Uçağın, modelin boyu da 36 santim. Neyse, daha fazla bekleyemeyeceğim ben. Hep birlikte şöyle bir açılışını yapalım. Kimi ustalar maketi aldığında hiçbir şekilde dokunmadan saklıyorlar. Ama ben o saklayanlardan değilim. Kesinlikle ve kesinlikle görmem lazım çünkü ne olduğunu. Kontrol etmem lazım. Tabii açabilirsem. Bir de nazik davranıyorum yıpranmasın diye. Bakalım kutumuzda ne var? Evet, açıyoruz. Oh maşallah. Bayağı bir dolu. Şimdi şöyle bir yatay vaziyete getirelim de. Neyse, ters olmasın. Şöyle düzgün şekilde. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak? Evet. Sanki uçak değil de bir tank modeli gibi. Maşallah maşallah. Bayağı bir dolu ya. Birkaç... Evet, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şunları da çıkardık. Şimdi kutumuzu şöyle kenara alalım.
Evet. Şöyle ortalayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. O dekal set. Yani ben çok profesyonel değilim. Çok profesyonel olmadığım için de dekaller konusunda çok fazla yorum yapamayacağım. Ama çok hoş görünüyor. Hangi modeli yapacağımı şu an kararlaştırmadım. Biraz araştırma yapıp sonrasında hangi dekal seti kullanacağımı karar vereceğim. Tabi kısmetse bakalım. Ne zaman yapacağız bu modeli? Ne zaman sıra gelecek acaba? Şöyle dekal setimizi koyalım. Bunlar çok fazla şey yapmıyorum. Yani en kıl olduğum nokta da bu. Parçaların yerinden ayrılması. Nasıl oluyor bu iş ben anlamıyorum. Yani özellikle de böyle cam parçalar. Kesinlikle bir tarafından kırılmış oluyor. Ama sıkıntı yok gibi. Paketi açmıyorum. Açalım mı? Görmek ister misiniz? Hadi açalım bakalım. Kontrol amaçlı açılmıştır. Bazı maket satan arkadaşlar Facebook sayfasında bir de not düşüyorlar. Kontrol amaçlı açılmıştır. Ben de kontrol amaçlı açıyorum. Delil olması açısından satmak istemiyorum tabii maketimi de. İleride satacak olursam bu videoyu sunarım. Şimdi kanopiyi kontrol ettiğimde şurada bir çizik görüyorum. Bu orijinalde mi var yoksa çizilmiş mi? Evet, çizilmiş. Şurada da birkaç parça. Gerçi o kanopinin kendi özelliği sanırım. Evet, ağaçtan ayrılmış ama herhangi bir sorun gözükmüyor. Gayet hoş. Şurada ufak bir çizik dışında herhangi bir sorun yok. Burada da yine diğer cam parçalarda herhangi bir eksik veya sorun gözükmüyor. Neyse, çok fazla şey yapmayalım. Yerine koyalım.
Şimdi isterseniz parçalara bakalım, sonra kılavuza şöyle bir bakarız. Parçaları daha çok merak ediyorum çünkü. Evet, burada sanırım gövdenin alt kısmı ve ön kısmı ile ilgili parçalar var. Yine egzoz çıkışı. Yani biraz rastgele iç içe atılmış gibi geldi bana ama. Ayrıntılara bakıyorum. Perçin yerlerine, evet, bayağı bir perçin mevcut. Oo, çok fazla sayıda parça var. Bu da gayet güzel. Yakıt depoları harici birçok minik parça var. Şu iç parçalar kanopiye mi ait, koltuklar mı diye bakıyorum. Evet. Sadece kanopi için, kanopi koltuklar için ayrı bir ağaç yapılmış. Gayet de ayrıntılı. Gayet güzel. Oo. Burada ikinci bir kanopi parçası çıktı. Nasıl yani? İki farklı kanopi seçeneği sunmuş. Sanırım ben çizik olmayanı kullanacağım. Yani bu arkadaş. Bununla ilgili bir bilgim yok. Yani model farklılığından kaynaklanıyor sanırım. Neden iki farklı kanopi koyduğunu anlarız sonra. Evet. Yine ikinci pilotun koltuğuyla alakalı. Çok ayrıntılı. Gayet şık. Bayıldım. Bayıldım. Vallahi çok hoş gözüküyor. İniş takımları falan gayet ayrıntılı. Bu da meşhur oynar kanatlar. Birkaç hobi maket forumunda okuduğum birkaç yorum vardı. Birleşim yerlerinde hatalar, işte ayrı kalmalar falan gibisinden Revell'in GR4'ü ile alakalı sorunlar çıktığını söylüyorlardı. Bilmiyorum doğru mu değil mi, yapınca anlayacağız bunu.
Benim henüz hobi maket formunda bir paylaşımım olmadı. Zaten o kadar profesyonel değil paylaşım yapacak kadar. Ama kısmet olursa bu modeli yapmaya başladığımda aşama aşama kaydedeceğim. Ve orada bir paylaşım yapacağım. Şu an kanopiye bakıyorum. Kanopi göstergelerine, pardon, kokpit göstergelerine. Çok başarılı ve çok ayrıntılı. İnşallah düzgün bir şekilde yapabilecek seviyeye ulaşırız. Aşırı parçalı ve çok güzel bir model. Yani poşetlerinden çıkarmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Yapım aşamasında yine yeni bir video çekip yapım aşamasında poşetlerinden çıkartıp yeniden bir inceleme fırsatımız olur. Siz de beni anlıyorsunuz. Yani maketçi maketçinin halinden anlar. Yapım aşamasında yeniden açacağım. Tek tek yeniden inceleme fırsatım olacak. O zaman çok daha ayrıntılı bir video çekebiliriz. En azından sizlerin de yardımıyla güzel bir model çıkarmaya çalışırım. Şimdi gelelim yapım kılavuzuna. Buradaki modele bakıyorum. Evet, 95. yılın anısına sanırım 2011 yılında yapılmış bu model. Belli olmaz. Bunu da yapabiliriz. Normal standart başka bir seçenek varsa onu da yapabiliriz. Revell'in bu renkli kataloglarını yeni görüyorum ben. Bu çok iyi olmuş bence. Renkleri bu şekilde belirtmeleri çok akıllıca olmuş. Yana yana hangi renk olduğunu arıyorduk internetten. Bence böyle çok iyi olmuş. Gayet mantıklı. Açıklayıcı. Burada da belirtmiş boya karışımının nasıl yapılması gerektiğini. Bakıyoruz. Evet. Ağaçtaki parçaları göstermiş. Ve direkt koltuklardan başlamış yapımı. Sizler nasıl boyuyorsunuz bilmiyorum ama ben parçaları birleştirip sonrasında ek olarak yapabileceğim bir şey varsa yapmaya çalışıyorum. Astarımı atıp Parça parça atıyorum astarları. Tüm bir model atmıyorum. Mesela hangi parçaları birleştireceksem özellikle kokpit için kokpiti tamamlayıp astarını atıp boyamasını yapıp son aşamasına kadar kurumaya bırakıyorum. Sonrasında diğer parçalara geçiyorum. Diğer montaj yapılacak bölümlere. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Tabii fikir almak lazım. Evet. Kanatlar, oynar kanatlar. Bayağı bir ayrıntılı. Motor nozulları. Çok iyi. Bayağı zevkli olacak. Bayağı zevkli olacak. Bayağı güzel olacak. Tabii neden şimdi bu modeli hemen yapmıyorum? Çünkü daha bu kadar güzel bir modeli içine etmeden yapabilecek seviyede değilim. Özellikle de boya konusunda bayağı tecrübe kazanmam lazım. Maketi yapıştırma ve birleştirme konusunda bir sıkıntı yok ama boya, astar ve macun kısmında bayağı bir gelişmem gerekiyor. O aşamayı geçtikten sonra, kendimi geliştirdikten sonra böyle bir modeli zevkle yapacağımı düşünüyorum. Şimdi iki farklı model vermiş dekal set olarak. Normal verdiğim model çok fazla böyle şaşalı hoş bir model. Yani güzel bir model ama bu ilk kutu üstündeki model çok daha şık gözüküyor. Sanırım onu yaparız. Evet. Evet arkadaşlar, kutu açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Standart söylenen kelimeler. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Videolarımızı beğeniniz ve sayfalarınızda, Facebook sayfanızda paylaşın. Model yapacak veya bu modeli almak isteyen arkadaşlara bir ön tanıtım olur. Ben seviyorum diğer model almış arkadaşların kutu açılımlarını, yabancı kanallar olsun, yerli arkadaşlar olsun. Güzel oluyor. Modeli almadan önce bir fikir edinmiş oluyorsun. İnsanın hevesini arttırıyor. Şöyle koyalım. Önümüzdeki günlerde yeni bir modelim daha gelecek.
Gerçi bayağı bir modelimiz var da. Yeni gelecek model için ben söylüyorum. Bir Süper Cobra gelecek. Onu da bir kutu açılımı yapıp sizlere tanıtmaya çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Paylaşımlara devam. Görüşürüz.